Ben bugün şöyle bir mağaza turu yapmak istiyorum. Şöyle baştan başlayarak size ürünlerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Şu şekilde oversize kaşe kabanımız var. Kahve ve siyah rengi var. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Kumaşı, kalitesi gerçekten çok iyi. Şöyle arkasının duruşu şu yırtmaç detaylı. İpli. Siyahını da gösterelim. Şu şekilde. Duruşu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve fiyatı piyasaya göre çok çok iyi diyebilirim size. Sipariş oluşturmak isterseniz e-ticaret sayfamızdan siparişinizi verebilirsiniz. Şöyle uygun fiyatlı kabanlarımız da var. Böyle koyu antrasit ve açık gri rengi var bunun da yine aynı şekilde. Şu an indirimde olan triko elbiselerimiz standart bedendir. Boyları tam, ne çok uzun ne çok kısa. Şu şekilde geniş kalıpları. Kolları yine geniş bir model. Çok güzel duruyor. Ben bu kol uzunluğunu çok seviyorum, bolluğunu. Yine yeni sezonda şu şekilde bir takımımız var. İçi jile. Şöyle elbisesi cepli, üstü de gömlek. Şöyle bir ip detayı var, belinden bağlamalı. Bağladığında da gerçekten böyle etek takım gibi duruyor. Çok hoş bir görüntüsü var. Takımı yine aynı model kahverengisi var. Biliyorsunuz bu sezon kahverengi her modelde gerçekten çok iyi duruyor. Şöyle günlük giy çık elbiselerimiz var arkadaşlar. Yine belinde ipi mevcut. Çok spor anında böyle bir yere mi gideceksin, hemen giy çık bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onun haricinde şöyle devam edeyim. Yine kısa trençlerimiz var. Şu şekilde. Şunun rengi çok güzel aslında. Işıktan çok belli olmuyor ama böyle kına yeşili gibi bir renk. Bu da kahverengisi yine. Bu da bayağı bir oversize bir model. Çok güzel duruyor.
Şu şekilde etnik desen ceketlerimiz var. İster pantolonun üstüne, ister eteklerinizin üstüne. Çok güzel kombinlerin tamamlayıcısı olarak kullanabilirsiniz. İp detayı mevcut. Yine ister belini bağlayarak kemer niyetine kullanın, İsterseniz açık bırakın. Gerçekten çok hoş duruyor.
Dükkanı soranlar var. Dükkanımız İstanbul Pendik'te. Ayrıca açıklama kısmında da e-ticaret sayfamızın linki mevcut. Online siparişinizi oluşturabilirsiniz güvenli bir şekilde.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine yeni sezonun şöyle peluş, sıcacık, böyle içinde sıcacık hissettiren gerçekten ceketlerimiz var. Önü bağlamalı. Bunun aynı şekilde önünün düğmeli olanı da var. Onu da göstereyim isterseniz. Şu şekilde. Bakın. Şöyle. Bu da yine standart. Fiyatı yani piyasaya göre gerçekten gayet uygun diyebilirim size. Yine sipariş vermek isterseniz sayfaya girip detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde etek üstü, pantolon üstü kullanabileceğiniz hırka niyetine de aynı zaman iple püsküllü şöyle bir ceketimiz var. Bu yazın da çok modaydı gerçekten. Kışın da yine aynı şekilde daha kalınını ürettik. Çok hoş duruyor. Ben bunu scuba eteklerle falan kombinliyorum ama siz yine pantolon, eşortman üstüne de çok güzel kombinleyebilirsiniz. Yine aynı modelin şu şekilde Selanik kumaş olanı da var. Şöyle göstereyim, yine yumuşacık. Çok hoş, zarif duran bir model. Ben çok seviyorum böyle tatlı şeyleri gerçekten. Kendi zevkime ne uyuyorsa, siz en çok mağazada neyi görmek istiyorsunuz? Çoğunlukla o tarz şeyler getirmek istiyoruz. Getirmeye çalışıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bizim yine en çok sattığımız ürünlerden şöyle simli triko hırkalarımız. Standart beden laciverti var. Bordosu çok güzel duruyor. Bir de siyah rengi mevcut. Şöyle gösterelim. Kendinden simli.
Şöyle. Yine bunlarda çok az bir sayıda ürünlerimiz kaldı. Sipariş vermek isterseniz kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle takımlardan devam edelim o zaman. İndirimli ürünlerde şu şekilde oyşe kumaş etek takımlarımız mevcut. Bunun yine yeni renkleri haftaya güncellenecek. Sayfada paylaşıyoruz yeni ürünler geldiğinde. Bir diğer rengi de açık bir polo gri'nin. Şöyle göstereyim. Bunun yine kahvesi siyah, rengi siyah da gelecek. Şöyle. Şu şekilde çok rahat böyle sporlarla falan kombinleyebileceğiniz bir takım arkadaşlar ve fiyatına inanamayacaksınız. Aynı şekilde modal kumaşta üretilmiş, ürün boyları da gayet ideal. Altı bol bir şekilde zaten. Üstü de çok kısa değil. Tam istenilen ölçüde aslında bizden çok tercih ediliyor. Yani hani bu şekilde isteyen müşterilerimiz de çok. Bunları da hem kumaşı güzel bir şekilde getirmeye çalıştık hem de fiyatı çok uygun tuttuk. O yüzden çok talep gördü. Yine aynı modelin laciverti var. Şu şekilde lacivert de kendini daha çok belli ediyor. Çok spor bir takım arkadaşlar. Yine isteyenler için şöyle evde kullanmak isterseniz veya da açık müşterilerimiz dışarıda kullanmak ister. Şöyle kısa Selanik kumaş, diz dize tiftiklenme vesaire yapmayan bir takım. Gerçekten kumaş kalitesine hayran kaldık. Şu şekilde göstereyim. Bunun bir de siyah rengi mevcut.
Bir tanesi yazmış ki abla sende tung tung sahur var mı? <laughs>
Şu şekilde siyah. Ve bu sezonun gerçekten yani olmazsa olmaz kumaşlarından biri de scuba kumaşlar arkadaşlar. Bu sezon scuba kumaşların şu şekilde takımını üretmişler. Çok güzel duruyor. Üstten böyle fermuarlı, alttan fermuarlı. İsterseniz böyle giydiğinizde ortadan da böyle açık, hafif alttan da şu şekilde açık bırakabilirsiniz. Çok hoş duruyor. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu normal piyasada böyle çok ucuz olan skubalardan değil arkadaşlar. Yani tiftiklenme vesaire yapmaz. O konuda içiniz rahat olsun.
Evet, bu şekilde. Nereden devam edelim? Şöyle. Şöyle indirimli takımlarından göstermek istiyorum. Alt üst beden olarak standart kahverengi, gri rengi olarak. Bunlar da yine günlük çok spor takımlar. Bir de şöyle bir takımımız var arkadaşlar. Bu da alt üst takım olarak standart beden, yine aynı şekilde alt pantolonu. Ben kendime de ayırdım bundan. Gerçekten dizizi, tiftiklenme hiçbir şekilde hiçbir sorun yaşamadım. Şöyle hem içten bağlamalı hem yandan bağlamalı bir model. Bu da yine çok hoş duruyor. Düşünürseniz sayfadan sipariş oluşturabilirsiniz. Evet. Ve kendim de çok severek kullandığım şu eşortmanları göstermek istiyorum. Şöyle, bunlar da modal kumaş arkadaşlar. Cepli, cep detayları mevcut. Şöyle yüksek bel, kalın lastikli ve böyle komple bol bir model. Ama üstünde çok rahat ve çok iyi hissettiriyor gerçekten. Çok güzel duruyor. Bunların da kumaşlarında hiçbir sıkıntı yok. Hepsi çok güzel ve fiyatları çok uygun arkadaşlar. Yine birkaç tane etek modellerinden de göstermek istiyorum. Şöyle kışın en çok sattığımız scuba eteklerden. Şöyle siyah, beyaz rengi, kahvesi ve krem rengi. Yani böyle kısa kazaklarla, hırkalarla, kısa trençlerle çok güzel kombinlenen etekler gerçekten çok kullanışlı. Kışın zaten tercih ediliyor. Gerçekten çok hoş duruyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımız bu kadardı. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında linkimiz mevcut. Tıklayıp güvenle sipariş oluşturabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.